Yaşam konforumuzu oldukça etkileyen ağrılar.
Evet.
Ağrılar için ne tür tedaviler uyguluyoruz?
Ağrı tedavisi bugün bununla ilgili tıpta bir branş var, yani algoloji diye bir branş gelişmiş, yani sadece ağrıya yönelik tedavi yapan eller var. Tabii biz de kendimizi ilgilendiren, ortopediyi ilgilendiren, kas eklem hastalıklarını ilgilendiren ağrıların ameliyatsız birçok tedavisini yapabiliyoruz. Enjeksiyonlardan bahsettik. Bir de non-invazif dediğimiz, yani hiç cerrahi ile ilgisi olmayan, bir işlemle ilgisi olmayan yöntemler var. Bunlar da radyofrekans tedavisi. Mesela en etkilisi. Benim çok sık kullandığım bel fıtığında, özellikle bel ağrılarında, boyun ağrılarında, migren ağrılarında, yani aklınıza gelebilecek vücudunuzun her türlü ağrısında kullanabileceğiniz bir yöntem. Bunların şimdi cool RF tarzında su soğutmalı bir RF de çıktı şimdi yeni. Bu 8 yıla kadar ağrıları tamamen geçirmekte. Onun dışında magnetik terapi yöntemleri var, magnetik alan tedavileri var, lazer tedavileri var. Belli seanslarla uygulanan ki bunları da yapıyoruz. Bunlar da ağrıya gerçekten uzun süreli bir çözüm sağlamakta.